Şöyle söyleyeyim, neden Yunus Emre'yi söyledim? Ya çünkü e, Sedat abi bana baştan beri zaten samimi gelmiyordu. Samimi gelmediği için tabii ki de benim düellomda da işte iki sıfır öndeydim. E, ayağı çekmişti, sakatlanmıştı. Ya belki tabii ki gerçek olabilir sakatlığı, hiç problem yok. Allah acil şifalar versin. Ondan sonra e, benim düellomda güzel bir şekilde koşmuştu. Ardından geriye dönüş yaptığında mesela İsmail abiyle düelloya çıktığında kaybetmeye başladığında sekmeler, topallamalar e, daha da artıyor. Ya bu beni aş- aşırı derecede rahatsız ediyor.
Güzel kardeşim, sen gölgede kaldığın sürece güneş yüzü göremeyeceksin. Sakın bunu unutma.
İsmail abi de sevmiyorum. Sedat abiyi de sevmiyorum. Açık ve net söyleyeyim zaten. Ama Sedat abiyi tutacağım tabii ki de o düelloda. Abi şöyle yap, böyle yap. Batu bacağım çekiyor. Sonra bir oyun kazandı. Kendine geldi, toparlandı. Bir oyun kaybediyor. Enteresan bir şekilde bacağı çekiyor.
Sadece Hikmet'in ve diğer bazı kişilerin yavru kurt şunu getir, yavru şunu getir, çırak bunu getir. Anca bu işlere bakarsın. Kötü bir duruşun olsun.